Merhaba arkadaşlar. Survivor 2025'te 16. eleme haftasına girildi. 16. haftaya kadar oluşan performans sıralamasını sizler için hazırladım. Performans sıralaması bu yıl uygulanan puan sistemine göre hazırlanmıştır. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Listemizin son sırasında geçen haftalarda olduğu gibi eksi 28 puanla Batuhan Gökgöz bulunuyor. 20. sırada son sıraya aday olan Yunus Emre eksi 27 puanla yer alıyor. 19. sırada eksi 20 puanı bulunan Tuğba'yı görüyoruz. 18. sırada ise eksi 18 puanı bulunan Asena yer alıyor. 17. sırada eksi 13 puanıyla Sedat'ı görüyoruz. 16. sıraya geldiğimizde eksi 12 puanlı Yağmur yer alıyor. 15. sırada ise eksi 10 puanı bulunan Meryem yer alıyor. 14. sırada eksi 6 puanlı Volkan bulunuyor. 13. sırada ise eksi 1 puanıyla Sevgi'yi görüyoruz. 12. sırada 0 puanı olan Pınar bulunuyor. 11. sıraya geldiğimizde 0 puanlı diğer bir isim Dilşah'ı görüyoruz. 10. sırada 3 puanı bulunan Aycan yer alıyor. 9. sırada 12 puanlı Hikmet'i görüyoruz. 8. sırada ise 14 puanı bulunan Poyraz yer alıyor. 7. sırada 16 puanlı İsmail bulunuyor. 6. sıraya geldiğimizde 24 puanlı Yusuf'u görüyoruz. 5. sırada ise 27 puanlı bulunan Ayşe'yi görüyoruz. 4. sırada 29 puanla Batuhan'ı görmekteyiz.
İlk 3'e geldiğimizde 3. sırada 37 puanı bulunan Sema'yı görüyoruz. İkinci sırada arkasındakilerle farkı açan 54 puanlı Adem bulunuyor. Listemizin zirvesinde her zaman olduğu gibi Almeda 69 puanıyla birinci sırada yerini alıyor. Özellikle erkeklerde Adem, kadınlarda ise Almeda farkı giderek açacaklar gibi görünüyor. Bir sakatlık olmazsa bu iki isim kesinlikle İstanbul finaline kalan isimler arasında olacaktır diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Görüş ve yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.